Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 29 Kasım 2024 Cuma. Hepinize sağlıklı, mutlu bir gün dilerim. Alışıldığı üzere piyasaları sabahtan ya da gün ortasında inceleme videomuzla beraberiz. Biliyorsunuz alışveriş çılgınlığı son bir haftadır sürüyor. Özellikle bugün de yabancıların Black Friday dediği şahane cuma, efsane cuma, muhteşem cuma alışverişleri sürüyor. Şöyle bir göz ucuyla alışveriş merkezlerine baktığınızda pek çok mağazada kuyruklar olduğunu, insanların neredeyse birbirlerini ezdiğini göreceksiniz. Diyeceksiniz ki bu paralar nereden geliyor, nasıl oluyor, nereden buluyorlar? İşte arkadaşlar biliyorsunuz her şey patlamış, krediler patlamış, kredi kartı kullanımları patlamış, tüketici kredileri kullanımları patlamış. Belli bir yere kadar, gittiği yere kadar gidiyor diye düşünüyorum. Ya da artık insanların bir beklentileri kalmamış, zaten yok. Bundan sonra da yok olsun bari, hiç olmazsa şöyle bir indirim var, buradan da bir şeyler alayım mı diyorlar acaba diye aklımıza geliyor. Bir de diğer taraftan %20 gelir grubuna girenlerin de pek öyle zamlarla, enflasyonla, vergiyle alakası olmadığını, onların harcamalarına devam ettiğini görüyoruz. Ama bu benim sözünü ettiğim alışveriş çılgınlığı ucundan bucağından o %20'ye girmeyenleri de gaza getirmiş gibi görünüyor arkadaşlar. Bakalım o ihtiyacı olmadan aldıkları şeylerin bir işe yaramadığını, gerçekten ihtiyaçları olduğunda o paraları boşa harcadıklarının farkında olacaklar mı? Tasarruf etmemenin onlara nelere mal olacağını anlayacaklar mı arkadaşlar? Onu bilemiyorum. Tasarruf çok önemli. Bununla ilgili de bir video yapacağım yakında. Onu da umarım izlersiniz. Evet, konuyu çok fazla uzatmayalım. Lütfen beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı ihmal etmeyin. Biliyorsunuz dün Amerika'da Şükran Günü'ydü. Thanksgiving Day. Bugün de yarım gün piyasalar kapalı. O yüzden çok fazla hareket olmadı diyebiliriz. Ama altın yatırımcısı, gümüş yatırımcısı için yatayın biraz üzerinde çok fazla yatırımcıyı üzmeyen bir seyir gördük. Aslında altını ve gümüşü ons tarafında destekleyen gelişmeler neydi arkadaşlar? İşte ABD 10 yıllıklarında bir geri çekilme vardı. Şu anda %0.51 geri çekilme var. 4.22 biliyorsunuz. 4.40'ların oldukça üzerindeydi. Bu iyi bir şey ons altın, ons gümüş için. Ayrıca dolar endeksinde de bir geri çekilme görüyoruz. Bu da çok güzel. Bu da altın ve gümüş yatırımcısını sevindirecek bir gelişme. Çünkü altının ons tarafında ve gümüşün ons tarafında yükselişleri görebileceğiz. %0.24 bir geri çekilme var. 105.89 seviyesinde. Şimdi hemen ons tarafına bakalım. Herhangi bir hareket olmadı dedik ama yine de bir inceleyelim arkadaşlar. Bakın 2659 burada takip ettiğimiz 2630 dolar seviyesi vardı. Onun oldukça üzerinde bugün de yükseliyor. %0.82 yükselmiş. Yaklaşık 4 gündür de ufak ufak yükselişini sürdürüyor. Bugün biraz daha ivmelenmiş olduğunu görüyoruz. İşte bunda hem ABD 10 yıllıklarının hem de dolar endeksindeki geri çekilmenin etkisi. Bakalım gram altında neler olmuş bunun sonucunda. Gram altın 2965 TL seviyesinde, bankalar arası kurdan söz ediyorum arkadaşlar. %0.63 bir yükseliş var. Gram altında da yükselişler ons altının desteğiyle devam etmiş ve 2 gündür de yükseliş olduğunu görüyoruz. Gram altına dolar tarafından bir destek gelmiş midir diye soracak olursanız evet, her gün olduğu gibi ufak ufak, dün biraz daha azdı dolar TL'nin desteği 34 lira 68 kuruş, %0.22 bir yükseliş var. Beklentilerimizi biliyorsunuz, ufak ufaktan öte bir yükseliş bekliyoruz dolar TL tarafında. Ocak ayı ile birlikte bunu göreceğimizi düşünüyorum. Hatta Aralık ayında da ufak ufak başlama ihtimali oldukça yüksek arkadaşlar. Sahte dolar ile ilgili gelişmeler, bir gelişme yok açıkçası. Fakat dolaşan rakamlar var. 300 milyon dolar diyen var. 600 milyon dolar diyen var. Ama böyle bir kesinleşmiş rakam nereden geliyor, nasıl oluyor? Bununla ilgili de bir gelişme yok arkadaşlar. Fakat bu tabii ki hem döviz yatırımcısı için bir tedirginlik oluşturdu. Herhangi bir net bir açıklama yok. Rakam çok büyük. İşte dernek başkanı diyor ki böyle bir şey yok. Zaten 3-5 tane sahte para çıkıyordu diyor. Ama konuşulan rakamlar nereden edinildiği bilinmeyen konuşulan rakamlar bu dernek başkanının söylediğinin çok çok ötesinde olduğunu gösteriyor. Net bir açıklamayı tabii ki herkes bekliyor arkadaşlar. Bakalım sonuçta bu tarafta neler olacak. Ons altın tarafını etkileyecek önemli gelişmelerden biri de Aralık ayındaki 18 Aralık'taki Fed'in faiz indirimi yapacak veya yapmayacak olması. Piyasalar 25 baz puan indirimi %66.3 oranında bekliyorlar. Bana sorarsanız büyük ihtimalle bir faiz indirimi olacak 25 baz puan. Bu da o zaman ons altında biraz daha yükselmeyi beraberinde getirecek. Fakat 20 Ocak'taki Trump'ın konuşması yine her zaman söylediğim gibi önemli. Onun açıklamaları neler olacağı konusunda bize daha belirgin ipuçları verecek. Belki de enflasyonist ortam uzun süre devam edecek. Faizlerin indirimi yavaşlayacak veya sayısı azalacak veya belki de hiç olmayacak 2025 yılında. Bunlar hep altınla ilgili tahminlerimizi değiştirmemize neden olacak. Biliyorsunuz en sonda neye çatmıştı Trump? Demişti ki %25 bir gümrük vergisi tarifesi artı uygulayacağım demişti. Kanada için, Meksika için.
Biden'dan da bir açıklama geldi bununla ilgili. Komşularımızla dedi, müttefiklerimizle ilgili aramızı açmamıza gerek yok. Bunu bir daha gözden geçir dedi. Tabii ki Trump ne yapacağı belli değil. Bunları sadece söylem olarak görüyoruz ama tabii ki tüm belirleyici düğümlerin çözüleceği tarih 20 Ocak arkadaşlar. Yani bu yataylığın da hepsinin nedeni bu. Altın tarafında yükselişleri tetikleyen ve yükselişi hep canlı tutan nedenlerden biri de özellikle Rusya-Ukrayna tarafındaki gelişmeler. Bu NATO-Rusya savaşını beraberinde getirecek gelişmeler desek daha doğru olacak. Burada da Putin çok net konuşuyor arkadaşlar. Ne diyor? Bakın diyor, eğer ki diyor nükleer bir silah falan füze bilmem ne verdiğinizi duyarsam diyor Ukrayna'ya, bunun diyor sonuçları çok ağır olur diyor. Çok net cümlelerle konuşuyor Putin. 20 Ocak diyorum ya arkadaşlar, 20 Ocak bütün düğümleri çözecek. Ben bekliyorum, altın için falan hepsi için çok belirleyici olacak. Burada Putin çizgiyi çekti ve bekliyor sessiz ve sakin bir şekilde. Dün akşamdı sanırım yeni bir saldırıyla pek çok enerji hatlarını bombaladığını söyledi Ukrayna'da ve milyonlarca kişinin de elektriksiz kaldığı söyleniyor. 20 Ocak, evet yine söylüyorum, 20 Ocak Putin-Trump görüşmesi bu konudaki netliği beraberinde getirecek. Orada net bir çözüm olursa o zaman arkadaşlar, bunu da altını çizerek söyleyeyim, ons altın tarafında sıkıntılar olur. Bu da tabii ki gram altını da etkiler. Bunu da belirtmekte fayda var. Evet, gram altın tabela kurunda 2967 lira ama kapalı çarşıda 3060-3070 TL arasında alıcı buluyor arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Kapalı çarşıdaki fiyatları merak eden arkadaşlarımız da oldukça fazla. ABD tahvillerini söyledik. Dolar endeksini söyledik. Bitcoin arkadaşlar bir kez daha sanki 95.920 seviyesinde şu anda, bir kez daha sanki 100.000 dolar seviyesini deneyecek gibi duruyor. Ama buralardan da eğer geçemezse yine kar satışları geleceğini de düşünmekte fayda var. Evet, gümüşe gelecek olursak ons gümüş 30 doların altına inmiş olsa da sonra toparlandı. Geçtiğimiz iki günde ufak ufak yükselişlerini sürdürüyor. %1.41 yükseliş var yine ama 32.50 seviyesini geçmediği sürece yükselişler başladı. Gümüş gidiyor artık diyemeyiz arkadaşlar. Burada da dikkatli olmakta fayda var. Gümüş yatırımı yapmak istiyorum diyenler için 32.50 seviyesinin altında kaldığı her seviye, hatta 31 doların altında kaldığı her seviye ben almak istiyorum diyenler için alım fırsatıdır diye düşünüyorum.
Evet, borsa tarafında bakacak olursak 9612 puan seviyesinde yaklaşık 3 gündür 4 gündür pek tat tuz yok yine borsada. Çok fazla geri çekilmeler olmasa da 9600 puanın üzerinde olmuş olsa da hem faiz indirimi beklentisi, Kasım ayı enflasyonu nasıl gelecek bu da belli değil. Merkez Bankası büyük ihtimalle buna bakacak. Hem o beklenti hem de TÜİK tarafından açıklanan verilere göre Türkiye ekonomisi yılın 3. çeyreğinde üst üste ikinci kez daraldı. Bu da resesyon olma ihtimalini, resesyon beklentisini de tetiklemiş olabilir. Bu büyümedeki daralma tabii ki ister istemez borsa tarafını da etkiliyor. Borsa tarafını da etkiliyor. Bunu sıkı para politikasına bağlayabilirsiniz. Reel sektörde küçülmeye bağlayabilirsiniz. Videonun başında söyledik ama işte herkes şahane cuma alışverişlerine odaklanmış durumda diye yine de bir daralma olduğunu da gözlemliyoruz arkadaşlar. Talepte bir daralmadan söz ediyorum. Fakat bunun yanı sıra enflasyonist beklentilerle işte hane halkının her şeyden birkaç tane alayım nasıl olsa zam gelecek beklentilerinin artık kalmadığını, hatta bazı şeyleri almaktan vazgeçtiğini de görüyoruz. Buna rağmen enflasyonda bir düşüş yok ve önümüzdeki yılda da enflasyon beklentileri yukarı yönlü revize ediliyor. İşte bu ikinci defa üst üste daralma, yani üçüncü çeyrekte de ikinci çeyrekte olduğu gibi daralma olması da bir soru işaretini de beraberinde getiriyor. Daralma var, talepte bir azalma var ama enflasyonda belirgin bir düşüş yok gibi sanki. Bunu Kasım ayı enflasyonu daha belirgin olarak ortaya koyacaktır. Ona da baktıktan sonra karar vermekte fayda var. Ama borsa tarafı işte gördüğünüz gibi tatsız tuzsuz devam ediyor arkadaşlar. Yani öyle kopup giden bir BIST 100 endeksi yok. Ama bu seviyelerde de birkaç gündür yatay seyrini devam ettiriyor. Bir haber, bir hikaye, bir şey bekliyor. Bakalım neler olacak. Tabii ki ekonomi yönetimi de yatırımların borsa tarafına kanalize olmasını isteyecektir. Bunun için de elinden geleni yapacaktır. Bakalım göreceğiz. Açığa satışlarla ilgili bir haber mi gelebilir? Ya da Aralık ayında faiz indirimi beklenen gibi mi gelir? Faiz indirimi olur mu? Yoksa olmaz mı? Olmazsa zaten bu borsa tarafına daha olumsuz etki eder. Yurt içi, yurt dışı gelişmelerin hepsi borsa tarafında yükselme yönünde engel teşkil ediyor. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.